Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Şu an beni kim izliyorsa niyetim, niyetiniz, niyetiniz de niyetim olsun. Tabii ki bu yıldızname videosunda yorum yapan, beğeni atan ve kanala abone olan izleyenlerimin şifalanması niyetiyle videomu başlattım arkadaşlar. Bu videodan sonra yorum yapan, beğeni atan ve kanala abone olan herkese de Rabbim böyle işlerine ne tıkanıklık ne sıkıntı varsa umarım böyle tez vakitte güzel ferahlığa çıkarır inşallah. Sonuna kadar izleyin. Uyumlandığınız kısımları alın. Uyumlanmadığınız kısımları da kabul etmeden evrene gönderin gitsin. Ne kadar bu videoyu özellikle kendinize verirseniz, ne kadar kendinize bu videoyu uyumlanırsanız arkadaşlar o şekilde uyumluluk sağlamış olacaksınız. Zaten nokta atışlarınızın özellikle birçok nokta atışının gelmesinin bu sebeple videonu kendinize odaklanmanız arkadaşlar. Bunu yaptığınız zaman zaten emin olun ki geri dönüşlerinizin de fazlasıyla olacağı bir yıldızname videosu olacak arkadaşlar. Bunu da net bir şekilde söylemiş olayım. Uyumlanmak istiyorsanız eğer bu videoyu beğenebilir, yorum yapabilir, abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da buradan belirtmiş olalım. Sadece tek bir niyet dilek tutmanızı istiyorum sizlerden. <clears throat> Tuttuysanız eğer hiç vakit kaybetmeden yıldıznamemizi açalım arkadaşlar. Ve niyetlerinizi aldıysanız ben de teker teker yorumlamaya başlayacağım. Üstünüzde kesinlikle bir nazarın olduğunu belirteyim. Çok büyük bir nazar var ve kendinizi böyle bir huzursuzluk, eksik hissediyorsunuz. Hayırlısı, şifası olsun diyerekten başlattığınız bir niyet, dilek, bir şey mi var arkadaşlar? Bu videonun şifasını alsın diyerekten hayırlısı ve şifası olsun diyorum arkadaşlar. Aldım kabul ettim yazarak mühürleyebilirsiniz. Bir kırgın olduğunuz bir kişi var. Asla demişsiniz. O kişiyle tüm bağlarınızı kopartmışsınız. Yavaş yavaş böyle tanımaya çalıştığınız bir kişi var. Bu kişiyle alakalı bir karşılaşmanız, görüşmeniz, ortak karar alacağınız bir durum söz konusu arkadaşlar. Bir konuyla alakalı böyle arada kalmışlığınız çok fazla var. Aksi giden, sıkıntılı giden işleriniz var. Sürekli böyle işlerinizin tıkanıklık yaşaması sizi böyle bir demoralize etmiş, sıkıntıya uğratmış. İş hayatınızda, kariyer hayatınızda böyle bir şifalanmak, aydınlanmak, artık böyle bir feraha çıkmak istiyorsunuz. Maddi olarak beklentilerinizin yüksek tuttuğunuz bir durumdasınız arkadaşlar. Bu arada Sürekli böyle kitabı okuduğumu belirten izleyenlerim var. Siz değerli izleyenlerim, kitap okuma diye bir şey yok. Sayfaları az çok görüyorsunuz. Bu sayfalardan yorumlar yapıyorum. Buradan diyelim ki iş kelimesini alıyorum. İş kelimesiyle alakalı yorum yapıyorum. İlişkiyi alıyorum. İlişkiyle alakalı yorum yapıyorum. Kumral kelimesini alıyorum. Kumralla alakalı yorum yapıyorum. Herkesin kendine göre farklı bakım şartları, kuralları var. Bunu da belirteyim. Kesinlikle gaybı Rabbimden başka kimse bilmez. Şirk koşmuyorum. Yorumlarda dün gördüm. Buna da böyle bir açıklık getirmek istedim. Hayırlısı ve şifası olsun diyerekten tekrar yine kaldığım yerden devam etmek istiyorum. Birinin böyle gerçek yüzünü göstereceksiniz bir kişiye. Aslında o kişi size farklı, karşı tarafa farklı bir maske takınmış, gerçek yüzünü göstermemiş bir kişi var burada ve siz değerli izleyenlerim, şunu da belirtmek gerekirse 3 kişinin arasında kalmış bir kişi var. Bu kişinin sizinle olup olmaması, sizden uzak durması sizi böyle bir konu hakkında umutsuz düşünmeye sebep olmuş. Ve burada kalbinizi kararttığınız bir konu var. Bu konu açıkçası sizin için önemli bir konu olabilir. Ama bu konuyla alakalı ve umudunuz kalmış ne de bu konuyla alakalı inancınız kaldığını görüyorum. Bu konu sizi çok fazla kalbinizdeki ve bununla dahil olarak kalbinizdeki, aklınızdaki kişinin, o herkes olabilir, ex olabilir, eşiniz, sevgiliniz, sevdiğiniz kişi, platoniğiniz fark etmiyor. Bu kişiyle alakalı kalbinizi kararttığınız bir konu var ve bu insanla ilgili bildiğiniz yalnız bir şey öğrenmişsiniz. Bunu öğrenirken tabii ki bu kişinin size birkaç hatası, birkaç yanlışı ya da size karşı yaptığı hayal kırıklıkları olmuş ve ister istemez sizi kulağınıza gelen, size söylenen bir şeye inanmışsınız ama bir şeyle alakalı da fark etmemişsiniz ki kalbiniz kararmış. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişinin sizinle alakalı ve son zamanlarda Sizinle yapacağı bir şey varmış ama bunu yapmamış. Yapmamasının asıl sebebi, nedeni, asıl gerçekliği sizin aklınızdaki kişiyle alakalı duyduğunuz şeyi ve bununla bağlantılı olarak ona karşı düşmanlık besleyen, onu sevmeyen ve onu çevresinde istemeyen, ona gizli hatta ya da gizli düşmanlık besleyen dostuymuş gibi gözüken bir kişi. Yani böyle hep sürekli yanındaymış, sürekli görüşen kişilermiş ama böyle artık muhatabını falan kesmiş. Böyle bir durum var. Aklınızdaki kişi sizin son zamanlarda yaptığınızı ve ne yaptığınızı özellikle çözemiyor ve çözemediği için de sizin yakın çevrenizde ya da ortak arkadaşlarınız varsa eğer bunlar aracılığıyla sizinle bir iletişim yolu kurmaya çalıştığını ve son zamanlarda çok sinirli, çok asabi, çok böyle önüne gelene kızan, sinirlenen, tahammülü olmayan bir kişi haline gelmiş. Tabii ki sizin güveninizi kırdığı için bu konuda <clears throat> üstünde büyük bir yük, büyük bir sorumluluk olduğunu görüyorum. Ve bu sorumluluklardan bir tanesi sizsiniz. Bu arada aklınızdaki kişinin alnı geniş ve hafif böyle bu kişi de böyle bu kişinin kendine ait belirgin has bir özelliği var. Surat yapısı olabilir, şekil olabilir, gamze olabilir, ben olabilir. Yüzünün belirgin bir şekilde olduğunu görüyorum. Böyle belirgin bir yüz hatları var. Haberiniz olsun arkadaşlar. Ama böyle şu konuda da açıklık getirmek gerekirse aklınızdaki kişi sizin hayatınızda size karşı bir adım atmak üzereyken bir tane de düşmanınız, dediğim gibi bu düşman kendini belli etmiyor ama böyle aklınızdaki kişiyle sizin birlikte olmanızı istemeyen bir kişi. Hatta şöyle belirtmek gerekirse aklınızdaki kişinin çevresinde sizden hoşlanmış bir kişi bu. Ve hoşlantısını size karşı gizleyen ve sizin bilmenizi istemeyen ama aklınızdaki kişinin de bu konuda ihanetler etmeye başlamış bir kişi olarak görünüyor. Haberiniz olsun ve aklınızdaki kişinin isminin içinde E, A, M, U, N harfi olabilir isminde, soy isminde arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olalım. Şimdi size çok güzel bir konuyla müjdelemek istiyorum. Size baktığım zaman, sizin tarafınıza baktığım zaman daha doğrusu, böyle bir fevrileşmişsiniz. Fevri olmanız böyle etrafınızdaki kişilere kendinizi çok böyle fevri şekilde yaklaştığınızı, etrafınızdaki kişilerin sizden uzaklaştığını görüyorum. Sanki sinirinize hakim olamıyorsunuz ve daha sonrasında keşke ben bunu yapmasaydım dediğiniz bir pişman olduğunuz bazı konular var. Ve özellikle aile içerisinde, hane içerisinde bir kişi, bir büyüğünüz diyeyim artık bu, çünkü sözü, hatrı, böyle eli, dili dualı olan bir insan, bu kişinin ilişki konusunda size verdiği bir tavsiye var. Ve siz bu tavsiyeye uymamışsınız, dediğine itimat etmemişsiniz. Ve bununla bağlantılı bu kişinin sizinle alakalı bir kuşkusu, endişesi var. Ve çünkü size baktığı zaman, size her baktığı zaman sizin yüzünüzde bir hüzün, yüzünüzde bir mutsuzluk görmeye, huzursuzluk görmeye, gerginlik görmeye başlamış ki bunların doğrusu ve doğrusu olacak şekilde yaşadığınızı görüyorum. Ve bunu ara ara da olsa yaşadığınız bir nokta ve bir olumsuzluk olsa hayatınızda sizin bu olumsuzluğun etkisinden en fazla böyle bir iki hafta çıkamazsınız. Ve bununla bağlantılı olarak da bu yüzden bu kişinin size ettiği, size koruduğu bir duanın olduğunu ve bu duanın yaklaşık böyle birkaç zaman öncesinde sizi bir kazadan, beladan korumuş olabilir. Farkında değilsiniz ama bir kaza, bir beladan korunmuşsunuz siz. Ve ilişki hayatınızda size karşı özellikle böyle yapılan ihanetler, hayal kırıklıkları fazlasıyla görünüyor, çok fazla. Ve defalarca konuşulup halledilemeyen bazı konular, problemler olmuş aklınızdaki kişiyle sizin aranızda. Ama baktığım zaman aklınızdaki kişinin niyetini, o zamanki niyeti gerçekten kötüymüş. Evet, yani başka şeylerde başka şeyler bulabileceğini sanmış, şımartılmış bir kişilik açıkçası. Ama şu an baktığım zaman aklınızdaki kişinin niyeti ve kalbi temizlenmeye başlamış ve bununla alakalı olarak da Yaklaşık böyle 2 ay öncesine kadar aklınızdaki kişinin kendi hayatıyla alakalı, kendi ailesiyle alakalı bir olumsuzluk yaşamış. Bu olumsuzluk bir hastane meselesi olabilir, hastalık meselesi olabilir, kendinde olan bir hastalık olabilir ya da çevresindeki kişilerin özellikle en çok güvendiği, en çok böyle gezip eğlenebildiği kim varsa bunlardaki kişiliklerin tamamen böyle yanlış kişilik olduklarını ve kendisine zarar vermeye çalıştıklarını, niyetini anlamış. Aklınızdaki kişinin kalbi, gönlü, yüreği, bilinçaltı size karşı temizlenmeye başlamış. Sizin değerinizi çok iyi anladığı bir sürece girmiş ve bu konuda henüz size adım atmıyor. Henüz size herhangi bir şey yapmadığını görüyorum. Çünkü hayatında şu an aklınızdaki kişinin bir kişi var. Ve bu kişi daha öncesinde tanıştığı bir kişi olabilir. Ve aklınızdaki kişiyi sıkıyor, sürekli sıkan bir karakter. Ama aklınızdaki kişi sizden bulduğu sevgiyi, ilgiyi, cesareti, riski hiç kimse de bulamamış, hiç kimse de bunu tadamamış. Ve her yeni bir insan ona bir şeyler öğretmiş ama aklınızdaki kişiyi sizi daha iyi, daha çok düşünmesini sağlamış, daha çok özlemesini, pişman olmasını sağlamış şu ana kadar hayatına giren kişiler ve bir tane ilişkisi var ki bu ilişki de biraz sıkıntılı bir ilişki. Ondan çıkamadığını, çıkmak istediğini, kurtulmak istediğini görüyorum. Böyle sanki musallat gibi yapışmış bir ilişki var. Ama merak etmeyin, aklınızdaki kişinin çoğu kişiyle artık arası böyle bir karışık. Eskisi kadar böyle bir yüz göz değil. Bunu da belirtmiş olayım. Yani kendini geliştirmiş, olgunlaştırmış bir kişi olarak gördüm ben aklınızdaki kişinin. Bazı iş atılımları var kendisinde. Bunu da belirtmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar, burada şunu da belirtmek istiyorum ki iş yerinize ya da kariyerle alakalı uğraştığınız bir şeye niyet almışken aldığınız bu niyetin olmasını eğer istiyorsanız, bakın burası aslında sizi çok ilgilendiren ve gündeminizde olacak bir nokta. Bir şeye niyet alıyorsunuz ya ben şunu yaparım ve Bunun planını yaparım, şu işi yaparım dediğiniz bir konu var. Ve bu konu sizin sıkmış bir konu. Yani bu konuyla alakalı depresyona bile girmiş olabilirsiniz. Ya ben ne yapacağım gibisinden. Bu konu her neyse, bu konuyla alakalı burada bir isim gözükmüş ve bu isim gerçekten çok önemli ve sizin hayatınızda yer edinebilecek bir isim. Ve bununla beraber burada H var, E var, M var, bir kişinin F var, T var, isminde baş harfinde olabilir, S var. Bu kişinin size bir yol açacağını görüyorum ve yani bu kişinin verdiği bir fikir olacak. Hatta bu kişinin huyu, suyu ya da ne bileyim yaşadıklarının birçoğu sizin hayatınıza benzer olacak. Ve bunun beraberinde hatta bu kişi sizin daha öncesinde böyle geçmişinden gelen büyük birinden bir el almış olacak ve size bir şey söyleyecek. Yani sizin hayatınızla alakalı bir öngörü yapabilir arkadaşlar. Ve siz bu duruma çok şaşıracaksınız. Hayatınıza girecek bir kişi. Bu sizin hayatınızı böyle bir yola sokacak, düzene sokacak bir kişi. Ve bu kişinin uzun böyle yapılı, eli ayağı yüzü düzgün bir kişi. Her yeteneği sizin çok dikkatinizi çekecek. Hatta bu kişinin sesi de çok güzel olacak. Yorumlaması, sohbeti, sesini beğeneceksiniz. Bu kişinin hitap şeklini, konuşmasını beğeneceksiniz. Konuştuğu zaman böyle bir esneme tutabilir size. Bakışı bile çok güzel, uykunuzu getirebilir. Çok değişik bir insan hayatınıza girecek. Tuhaf bir kişi olarak böyle ilk bakışta tuhafınıza gidebilir. Ama böyle bir kişi hayatınıza girecek. Bu kişiyi çözemeyeceksiniz. Çözmeye çalışacaksınız sürekli. Böyle bir kişinin hayatınıza dahil olacağını, sizin bu kişiyle tanışacağınızı ama sizin bu kişiyle tanışma sürecinizin böyle bir sosyal medya üzerinde olabileceğini net bir şekilde söyleyeyim. Ve bu videodan sonra aslında böyle bir kişiyle tanışacaksınız. Bir tanesinden arkadaşlar, arkadaş çevrenizden size önerilen bir kişi olacak. Yani bir arkadaşınızın arkadaşı olabilir, tanıdığı olabilir, bildiği olabilir. Ama böyle bir yakınınızın size yönlendirdiği bir kişi olacak. Arkadaşlar böyle bunları değerlendirdim ama bir güven problemi olduğunu ve risk almadığınızı, risk almaktan korktuğunuzu ve bazı şeylerin Sonunu getiremediğinizi görüyorum. İlişki dahil, ne bileyim bir işin sonunu getiremiyor olabilirsiniz. Ya da böyle bir işe başladıktan sonra o işle alakalı o işi bitirmek için çabaladığınız her saniye vakit o işle alakalı bir sıkıntı çıkması sizin artık moralinizi bozmuş, sizi demoralize etmiş, sıkıntı yaratmış. Ve bazı zamanlarda açıkçası bir nefes darlığı yaşadığınızı ve bu nefes darlığınız böyle bazen böyle nefes nefese kaldığınız tarzında böyle bazı şeyler yarattığını görüyorum. Bu durum açıkçası bedeniniz üzerinde bir ağırlığın, bir yükün olduğunu temsil eden bir şey. Böyle sokak dışına çok fazla çıktığınız bir zaman dilimi içerisinde, yani şu anda öyle bir şey görmüyorum ama sokak dışına, yani insanların içerisine çok fazla girdiğiniz bir süreçte siz bir nazar çekiyorsunuz. Çektiğiniz bu nazar yani açıkçası sizi daha öncesinde ilişkiniz varken yediğiniz, aldığınız vuran bir nazar. Aslında ilişkiyle bağlantılı. Yani sürekli aklınızdaki kişiyle, sevgilinizle, ne bileyim gezdiğiniz, tozduğunuz, görüştüğünüz o dönemlerde çekmiş olduğunuz bir nazar ve hala üzerinize sirayet etmiş. Baktığım zaman haneniz üzerinde büyük bir ağırlık var. Bu ağırlığın üstünlüğü kapatmaya çalışmak, yani bu ağırlığı kendi üstüne yüklenmek isteyen kişi sizsiniz. Sorumluluk aldığınızı görüyorum ama bunu yaparken de böyle çok fazla fedakarlık yapacaksınız. Yani böyle özellikle üzerinizde hiçbir derman kalmamış, ağırlık var. Çok halsizsiniz. Ne bileyim böyle yapılacak belki de çok iş var ama e, gertelemeye başlamışsınız artık böyle bazı şeyleri. Çok çabuk sinirlenmeye başlamışsınız. Sinirinizi kontrol edememeye başlamışsınız ya da ne bileyim kararsızlığınız artmış olarak gözüküyor. Bu süreçlerde arkadaşlar özellikle çok fazla ruhsal olarak bir ağırlık üzerinizde var. Bunu da belirtelim. Sizlerle izleyenlerim tabii ki bu sizin annenizden babanızdan gelen bir şey. Yani gerçekten hiçbir şey olmasa bile annenizden, babanızdan, annenizin babanızın akrabasından özellikle oradaki kişilerden bile nazar çekme ihtimaliniz var. Çünkü o kişiler yani her ne kadar Sizi öngörseler de bu kişilerin bazıları diyeyim artık, yani böyle bir 4-5 kişi var burada, ailede olabilir. Sizi çekemedikleri için nazar yaratıyorlar. Yani hepsi bir araya toplanıp aynı kelimeyi konuştukları için nazara gelme ihtimaliniz çok yüksek arkadaşlar. Ailecek de siz bu şekilde hissediyorsunuz. Böyle bir iki ay önce bir kaza bela atlatmışsınız. Yani belki dediğim gibi bir dışarıya çıktığınız zaman başınıza bin türlü şey gelebilir. Yani bunu hesap edin arkadaşlar. Aslında hesap etmenize de gerek yok. Siz kendinizi biliyorsanız, ne bileyim böyle bir kişiliğinizi, karakterinizi biliyorsanız bunların olacağına ihtimal vermiyor olabilirsiniz ama iyi düşünseniz arkadaşlar her zaman iyi olur. İyilik iyilik getirir, iyilik iyidir arkadaşlar. Bunu her seferinde söylüyorum. Ve bununla bağlantılı olarak da iyilik yapmaktan lütfen ama lütfen çekinmeyin. Tüm iyi insanlar karşınıza çıksın. Yaptığınız iyilikler kıymet bilinsin. Sizi halden anlayan, siz de halden anlayan bir tavır almanız dileğiyle arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın, olur mu? Bugün sadece bir kanal atacağım arkadaşlar. Malum hafta sonu onun verdiği bir yoğunluk vardı. Yarın yine tekrar 3 kanalda görüşmek üzere. Hoşça kalın canlarım.